Zor TV'nin Şabalak adlı programla yeniden beraberiz. Bugün yanımızda Zekeriya Beyaz ve Medium Memiş var. İlk olarak sözü Zekeriya Beyaz'a veriyoruz.
Merhabalar izleyiciler. Bugün yine hoş geldiniz. Sadi Bey mi? Sadi Bey iyi günler, iyi günler. Ben Türkiye'nin en iyi, en kaliteli din adamıyım. Kimse benimle polemiğe girmesin. Özellikle bir adam var, Yaşar Nuri Öztürk. Benimle polemiğe girme. Cesaretin varsa, gücün varsa benimle polemiğe girme kardeşim, sıkar.
Yaşar yarın.
Sıkar he. Sen konuşma.
Yaşar yarın kafana silah yiyeceksin.
Ona göre Yaşar Bey. Bak medium memiş de var. Ben Zekeriya Beyaz it. Seni bip yaparım ha, anladın mı? Ne oluyor Medium Bey?
Çarpılıyorum.
Medium Bey.
Sakin ol hoca.
Medium Bey. Medium ne oldu medium? Kendine gel. Kardeş büyü yalan. Ruh işi falan bunlar fasofiso. Ben anlamıyorum, bir medium memiş de ben ruhlarla cinlerle konuşuyorum diyor. Çarpılacak, çarpıldı işte. Eşeğe döndü, çarpılmış eşeğe döndü. Eşekten bir fark var mı ya? Var mı? Bizim köydeki eşeğe döndü. Mehmet Ali, Mehmet Emin'in eşeğine döndü. Hadi söz sende medium memiş. Hadi. Ne olacak? Ne? Ne diyorsun medium memiş?
Merhabalar. Kameraman bey. Karınız balkondan aşağı atacak. Bu arada aklınızda olsun da. Evet. İsminiz Beyazıt Bey. Beyazıt Bey, cinler bana diyor ki bu adam yalan söylüyor. Ben konuşamıyorum ya. Alın.
Kim yalan söylüyor kim? Ben de bir ara mediumluk yaptım yani, yapmadım değil.
Oğlum.
Örneğin size bir şey sergileyim.
Oğlum dur. Oğlum telefon çalacak 10 saniye var.
Git hele hoca.
Ya bırak hocam, 10 saniye sonra şimdi bu arkadaş telefonu mu çalacak?
Oğlum.
Bu arkadaş telefonu mu çalacak?
Oğlum! Çalacak diyorum. Çalacak diyorum.
5, 4, 3, 2, 1, tıt. Abi çalması gerekiyordu, niye çalmadı?
Çalacak.
Niye?
Geliyor.
Ya abi çalmıyor.
Sinyal geliyor.
Çalmıyor. 3, 2, 1. Hadi bu sefer oldu, bas git. Çal. Aha çaldı hocam. Allah'ınıza kurban hocam.
Tabii ki.
Ananı hoca bu ne?
Elhamdülillah.
Hoca bu ne?
Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Cinler kış kış kış.
Hoca bu ne? Nereden bildin?
Tövbe estağfurullah.
Çarpıldım tabii oğlum. Bilirim ben.
Telefon çalıyor Allah'ım ya Rabbi.
Kapattım hoca.
Anay. Kim aradı?
Kapattım hoca.
Gizli numara mı?
Evet hocam.
Gizli numara. Hangi cin aradı lan bunu? Kimle transa geçtin? Kimle irtibat kurdun sen he?
Şurada Şadi var. Çok iyi bir arkadaş.
Şahin kim? Ruhu mu?
Evet.
Vay ruh. İşin bitti senin. Ben Zekeriya Hoca. Benimle polemiğe girmeyin. Kameraman sen 3 kişi misin ya? Bu ne anam, görünmüyorum ya.
Çarpacaklar seni oğlum.
Kardeş ne oradan arkadan arkadan iki arkadan falan iki tane falan bize kalan sürenin ne? Endine mi geldi sonuna mı? Ne? Niye küfür ediyorsun? Niye?
Oğlum çarpılacaksın dedim.
Ruh çağırabilir hoca.
Oğlum.
Arkadaşım kankim benim niye küfür ediyorsun?
Oğlum.
Ya bu Yaşar hocanın adamlar ne geziyor ya bu ne geziyorsun? Bas git ya buradan.
Yaşar.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Hey!
Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Yaşar Hoca.
Ayrılan sürenin sonuna geldik. Kapat.